Selamlar. Mükemmel, harika bir gün görüyorsunuz. Davutpaşa kampüsündeyiz. Bugün de Allah'ın izniyle ibadetlerde yarışma, hak yolda çaba sarf etme, Yüce Allah'ın rızasına uygun işlerde birikim yapma günümüz. Her günümüz aynı dosdoğru yolda olmalı. Bu hayatın kısa ve geçici olduğunu unutmayalım. O kadar fazla yüce dinimiz İslamiyet adına konuşan ve onu bildiğini zanneden kişi var ki, ama emin olun bir şey bilmiyorlar. Veyahut da şeytanın adımlarını takip ediyorlar. Bunları çok net söyleyebiliriz, görüyorum çünkü. Yani öyle kesin hüküm verenler var. Hiçbir şey bilmeyip fetva vermeye çalışanlar var. Hiçbir şey yapmayıp hani dini bildiğini zannedenler var. Bakın bu zanda yarışanların hepsi kafirdir. Çok net söylüyorum yani. Herkes bir kere haddini bilsin. Vereceği, ağzından çıkacağı her sözün ölçerek tartarak söylemelidir. Bilmiyorsan konuşmayacaksın. Bu kadar net. Ama konuşuyorlar işte. Ağzı olan konuşuyor, öyle diyebiliriz yani. Ama bunların büyük bir vebali var, onu söyleyelim yani. Haram konular bellidir. Sana göre haram, bana göre değil diye bir şey yok. Net. Haram. Ama bunlar öyle bir hale getirdi ki bana göre değil diyor mesela. Yani böyle cahil cahil konuşmalar oluyor ne yazık ki. Ha, insanların konuşmalarına bakmayın. İnsanların hayata bakışı, fiiliyatta yaşamları bizleri onların dosdoğru olup olmadığını anlamamızı sağlar. Birilerinin konuşmasının bir önemi yoktur. Asıl mesele hani hayatta, fiiliyatta yaşamlarıdır. Uyguluyor mu, uygulamıyor mu? Bu kadar nettir yani. Bunun bir hani şüphe tarafı yoktur yani, öyle diyelim. Allah'a çok şükür gittiğimiz her yerde dosdoğru duruşu nasıl oluyorsa, nasıl hidayetli bir kul olunursa, nasıl Yüce Allah'ın rızasına uygun yaşanırsa öyle yaşamaya çalışıyoruz. Bizim böyle bir amacımız var. Bakın çiçekler açmış, ne güzel. Görüyorsunuz. Artık yaz geldi diyebiliriz. Arada yağmur falan yağıyor. Güzel yani. Hani insanlar her zaman uyarıyoruz ki şu haramlar yapmasınlar. Dosdoğru yaşasınlar. Haramlarda yarışmak kolay. Mesele helallerde gitmek zaten.
İnsanlar her zaman hani dost doğru olanı söylemeye çalışıyoruz. Yanlış olanları yapmayın diyoruz. Ama inşallah anlarlar yani. Yani insanlar geliyor 40 yaşına, 50 yaşına, artık hayatını yarılamış, belki bitecek. Ama hala aynı kafir düzende, aynı kafir hareketlerde devam ediyor. Dilinden küfür düşmüyor mesela. Bakın, dilinden küfür düşmeyen bir insan kafirdir. Mümin bir insan böyle olmaz zaten. Bunlar kimin ağrına gidiyorsa gitsin, önemli değil. Biz bunlar hadlerini bildiririz yani. Ya da bağımlılık yapan her şeyi yapıyor mesela. Faiz konusu, içki konusu. Bunlar haram. Yani bu konuları yapmayacaksın. Yapıyorsun, sonra da konuşuyorsun. Olmaz öyle. Mesela bir insan çok bir betimleme yapmasını da söylüyor. Çok mecbur. Hani bir işte çalışmak zorunda. Atıyorum aynı anda da okuyor. Çalıştığı yerde hani içki servisi falan oluyor. Onları yapıyor mesela. Ama içmiyor. İçkinin haram olduğunu biliyor. Yani bunları düşünerek yaşıyor. Bu insanın bir vebali yoktur. Ama devamlı böyle haram konuları bilip de yapanlar kafirlikte yarışıyor. Kusura bakmasın bize. Yani kimin ağrına gidiyorsa gitsin. Herkes haddini bilsin yani. Öyle her şeyi yapacaksın, sonra konuşacaksın. Kime sorsam ben Müslümanım diyor. Ben müminim diyor. Benden iyisi yok. Ben cennete gideceğim, kimse gitmeyecek diyor. Çoğu böyle bu şekilde. Emin olun bunların gideceği yer bellidir. Kafir çünkü hepsi. Çok net söylüyorum yani. Hani Yüce Allah'ın rızasına uygun işleri yapıyor musun? Bakıyorsun yok. Mesela tutman gereken farz bir oruç var. Tutuyor musun? Tutmuyorsun. Veyahut da her gün Yüce Allah'ın bizden istediği farzlar var. Onları yapıyor musun? Onları da yapmıyor. Mesela zekat vermek farzdır. Hani kendi mülkün ölçüsünde yılda 40'ta birini zekat olarak vermek zorundasın. Bu bir farz. Ama yapmıyor. Tek derdi tatil, tatil gezmek. Her gün araba değiştirmek. Böyle bir derdi var. Ha, böyle bir mümin olamaz. Bunları söyleyeceğiz yani. Zekatın farz olduğunu yani bileceksin. Müslümanım diyorsan böyle yaşayacaksın. Namazın farz olduğunu bileceksin. Hani Müslümanım deyip hiçbir şey yapmamak bir kafirlik alametidir. Hani kimseyi soğutmak veya yargılamak için de söylemiyorum. Olması gereken budur. Sana göre şöyle, bana göre böyle değildir. Nettir yani.
Yüce dinimiz İslamiyet bütün gerekleriyle önümüzde duruyor. Biz yeter ki anlayalım, uygulayalım. Hiç kimsenin zoruna gitmesin. Eğer bu dediklerin birinin zoruna gidiyorsa demek ki uygulamıyordur. Kafir gibi yaşıyordur. Nefsi yaşamak. Her türlü haram yapmak kolay. Mesele dosdoğru gitmek. Hayatında 50, 100, 200 sayamadığın kadar kişiyle gezip dolanan. Ne yazık ki her türlü nefsi işe bulaşan. Sonra da biriyle evlenen. Bu bir kafirlik alametidir. Onu söyleyelim yani. Hani biz mümin olarak nefsimize sahip olmalıyız. Dost doğru işlerin peşinden gitmeliyiz. Böyle boş işlerin değil. İnşallah insanlar düşünür ama biz dost doğru duruşumuzla, yaşayışımızla insanlara olması gerekeni göstereceğiz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.